Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kilim desenli, otantik, güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Bunun için iki tane ipim var. Ben bebe yünü kullanacağım. Şöyle üç numarada tığ kullanıyorum. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numarası seçerek yapabilirsiniz. Bu göstereceğim model ile battaniye, yatak örtüsü, yelek ve çanta yapabilirsiniz. Çok güzel ve kolay bir model. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Yeşil renkli ipimle modelime başlıyorum. Bu model için mutlaka bir renginiz koyu, bir renginiz de açık olsun ki modeli daha net bir şekilde görebilmeniz için. Şimdi öncelikle ikinin katları şeklinde zincirimi çekiyorum. Öncelikle bir tane kilit zincir çektim. Üzerine devam ediyorum. Yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre iki ve ikinin katları şeklinde zincirlerimizi çekelim. Biraz fazla çekin. Daha sonra bu zinciri kesmesi kolay olur. Ama modeliniz eksik kalmasın. Evet, bu şekilde zincirlerimizi çekelim. Şimdi kısa bir model anlatımı için zincirimi çektim. Son çektiğim zincirden şöyle tutuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört tane daha zincir çektim. İpimi tığımın üzerine alıyorum ve tutmuş olduğum zincire batarak burada ikili bir trabzan yapıyorum. İlmeklerimi iki iki toplayarak kapattım. Bir tane zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Alttaki zincirlerden bir tane boş bırakıyorum. Bir diğerine geçerek burada bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Alttan bir zincir boş bırakıyorum. Bir sonrakine geçerek tekrar ikili trabzan yapıyorum. İlk sıramızda hep böyle kutucuklar yaparak devam ediyoruz. Aralarda hep bir zincir çekiyoruz. Tekrar bir tane zincir çektim. Alttan bir zincir boş bıraktım. Bir diğerine geçerek ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Alttan bir zincir boş bıraktım. Bir sonrakine ikili trabzan. Arada bir zincir. Tekrar alttan bir zincir boş bırakıyorum. Bir sonraki zincirin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde aralarda birer zincir çekerek kutucuklarımızı hazırlayalım.
Sıra sonuna kadar kutucuklarımı yaparak tamamladım. Şimdi burada rengimizi değiştiriyoruz. Beyaz ipime geçiyorum. Şöyle kenarda yeşil ilmeğimle şöyle birleştirdim. Bir tane zincir çekip alttan yeşil ipimi şöyle sıkıştırıyorum. Çevirdim. Trabzanın üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Bu kutucuklarımızı yaparken aralarda birer tane zincir boş bırakmıştık. Şimdi bu zincirlere şöyle aradan şu şekilde batıyorum. Zinciri içine almıyoruz. Sadece bu aradaki zincire şunu boş bırakıyorum bakın. Burada ikili bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaptıktan sonra bir sonraki trabzanın üzerine batarak sık iğne yapıyoruz burada. Tekrar ipimi tığımın üzerine alıyorum. Şimdi ortadaki trabzanı kendimden taraftan yapmıştım. Şimdi arka taraftan doğru batarak yapıyoruz. Şöyle yapıyorum. Arka yüzden aradaki boş bıraktığım bu bir zincire şöyle girdim. Arka yüzden buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar şöyle çevirdim ve bir sonraki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne yapıyorum. Tekrar devam ediyorum. Başına aldım. Bu sefer arka yüzden yaptık. Şimdi ön yüzden trabzan yapıyoruz. Ön yüzden bu aradaki şu boş bıraktığım zincirin içinden giriyorum. Zincire hiçbir işlem yapmıyoruz. Yani içine almıyoruz bunu. Sadece burada alttaki zincire trabzan yapıyoruz. Bir sonraki trabzanın üzerine bir sık iğne. Şimdi yine tam tersini yapıyoruz. Ön yüzden trabzan yaptık. Şimdi arka yüzden zincirin içine batarak yapıyoruz. Şöyle yatırıyorum. Ve bunu arka yüzden alıyorum aradaki zinciri. Şöyle içinden girip buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Bir arka yüzden bir ön yüzden trabzan yapıyoruz. Bir sonraki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne yaptım. Şimdi arka yüzden yaptık. Şimdi ön yüzden yapıyoruz. Tekrar bu aradaki zincire batarak ikili trabzan.
Bir sonraki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne. Şimdi tekrar arka yüzden yapıyoruz. Kutucuğun tam ortasındaki zincirden ilmeğimi aldım ve arkada bir ikili trabzan. Çevirdim. Önüme gelen ilk trabzanın üzerine batıyorum. Bir sık iğne. Tekrar ön yüzden yapıyoruz bu işlemi. Kutucuğun altındaki bu zincire ön yüzden şöyle batarak trabzan. Evet, bu şekilde sıramız devam edecek. Hemen yanındaki trabzana bir sık iğne. Şöyle göstereyim hemen. Arka yüzünü de göstereyim. Aynı şekilde devam edecek. Bir ön yüzden bir arka yüzden olacak şekilde trabzanlarımızı yapalım. Sıranın sonuna geldim. Son boşluğum kaldı. Bu zinciri çektiğim yer. Arka yüzden yaptım. En son yaptığım trabzanı şimdi ön yüzden yapmak için bu son boşluğun zincirine, tam ortadaki zincirine batarak ön yüzden buraya bir tane trabzan yapıyorum. Kenardaki zincirin üzerine de batarak bir tane sık iğne yaptım ve sıramı tamamladım. Evet, şöyle hemen tekrar göstereyim. Bir ön yüzden bir arka yüzden aradaki boş bıraktığımız zincirlere birer tane ikili trabzan yaptık ve bunları yaparken aralarda hiç zincir çekmedik. Şimdi beyaz ipimle tekrar devam ediyorum. İkinci modelin zeminini hazırlayacağız. bir, iki, üç zincir çektim ve çeviriyorum örgümü. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Burada da yine altta nasıl bir zincir boş bıraktık, bir diğerine battık. Burada da birer tane atlayarak diğerine batıyoruz. Şimdi buradaki sık iğneyi boş bırakıyorum. Hemen şuraya altında bakın trabzan var, görebilirsiniz. Buraya bir tane atlayıp bir diğerine batıp bir ikili bir trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Bu ortadaki uzun yaptığım bu trabzanı boş bırakıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Bir dolu bir boş şeklinde devam ediyoruz. Tekrar bir zincir, bir tanesini boş bırakıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir zincir, bir tane boş bırakıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Bir zincir, bir tane boş bıraktım. Bir sonrakine batarak ikili trabzan.
Bir zincir. Ortadaki bu uzun trabzanı boş bırakıyorum. Hemen yanındakine batarak bir tane trabzan. Evet, birer tane boşluk bırakarak aralarda da bir zincir çekerek bu sıramızı da tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimde son bir tane kutucuğum kaldı. Ona da bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Bir tanesini boş bırakıyorum. En kenardakine şöyle diptekine batıp buraya ikili bir trabzan yaptım ve son kutucuğumuzu da hazırlamış olduk. Evet, üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladıktan sonra devam ediyorum. Şimdi artık beyaz ipimi burada bırakıyorum. Alttan yeşil ipimi aldım. Beyaz ilmeğimle birleştirdikten sonra bir tane zincir çekip çevirdim. İlk trabzanın üzerine batarak bir tane sık iğne yapıyorum burada. Şimdi bir alt sırada ön yüzden başlamışız trabzan yapmaya. Şimdi arka yüzden başlayarak devam ediyoruz. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Yine bu arada boş bıraktığım e, sık iğnelerim vardı. Şöyle arka yüzden bu boşluktaki ilmeğin içinden girdim ve buraya zincirimi içine almıyorum. Bakın zincirim burada, sadece o ilmeğin içinden şöyle çıkartarak ikili trabzan yapıyorum buraya. Arka yüzden yaptıktan sonra hemen yanındaki trabzana batarak bir sık iğne yapıyorum. Şimdi ön yüzden trabzanımızı yapacağız. Ara boşluğa, bu kutucuğun arasındaki boşluğa şöyle batıyorum. Zincirimi içine almadan ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzana bir tane sık iğne. Şimdi ön yüzden yaptık. Arka yüzden şöyle çeviriyorum. Buraya ikili trabzan. Yanındaki trabzana bir tane sık iğne. Şimdi ön yüzden trabzanımızı yapıyoruz. Aradaki ilmeğin içinden girip zincirimi içine dahil etmeden ikili bir trabzan. Yanındaki trabzana şöyle batarak burada bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde ön yüzden yaptık. Şimdi arka yüzden aradaki boşluktan bir tane trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzana bir sık iğne.
Model zaten kendini göstermeye başladı. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. E, trabzanımı ön yüzden yaptıktan sonra şimdi son kutucuğumuza arka yüzden trabzan yapıyoruz. Şöyle çeviriyorum. Yine arada kalan bu ilmeğimin içinden ikili bir trabzan yapıyorum. Sondaki zincire de şöyle batarak buraya bir sık iğne yaptım. Yeşil ipimizle sıramızı tamamlamış olduk. Yine aynı şekilde yeşil ipimle devam ediyorum. Her rengimizde iki sıra şeklinde örüyorum. Kenarda üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Örgümü çevirdim. İpimi tığımın üzerine alıyorum. Bir tane sık iğneyi boş bırakıyorum. Hemen bir sonrakine geçerek burada ikili bir trabzan yaptık ve bir kutucuk yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum arada. Bir tanesini boş bırakıyorum. Hemen bir sonrakine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir tane boş bırakıyorum. Bir sonrakine ikili bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir tane boş bıraktım. Bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu sıramızda yine kutucuklar yaparak sıramızı tamamlayacağız. Bir zincir çektim. Bir tanesini boş bırakıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. Birer tane atlayarak ve aralarda birer zincir çekerek kutucuklarımızı yapalım. Sıranın sonuna geldim ve kutucuklarımı hazırladım. Şimdi burada yeşil ipimi bırakıyorum. Alttan beyaz ipimi alarak devam ediyorum. İlmeğimin içinden beyaz ipimi geçirdim. Bir tane zincir çektim ve çeviriyorum. İlk e, trabzanın üzerine şöyle batarak buraya bir tane sık iğne yaptım. Bir alt sırada başlarken arka yüzden başlamışız trabzan yapmaya. Şimdi ön yüzden trabzan yapıyoruz. Bu iki tane kutucuğun arasındaki atladığımız şu ilmeği şöyle alarak zinciri bırakıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ön yüzden yaptık. Yanındaki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne. Şimdi ön yüzden yaptıktan sonra arka yüzden yapıyoruz trabzanımızı. Boşluğun arkasından giriyoruz. Şöyle çeviriyorum. Kutucuğun arkasından girdim ve şu ortadaki ilmekten batarak bir tane ikili trabzan.
Yanındaki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne. Hep modelin tekrarını yapıyoruz. Şimdi tekrar ön yüzden trabzan yapıyoruz. Kutucuğun arasındaki şu atladığımız ilmeği alıyorum. Zinciri dahil etmiyorum buna. Ve ikili trabzan. Bir sonraki trabzanın üzerine bir sık iğne. Bu şekilde devam edecek. Tekrar bir sonraki kutucuğun ön yüzden yaptık. Arka yüzden şöyle çevirerek tam ortasındaki şu ilmeği alıyorum. Buraya ikili trabzan. Bir sonraki trabzanın üzerine batarak bir sık iğne. Aynı teknik, bir sırada kutucuk, bir sırada da bir ön yüzden trabzan, bir arka yüzden trabzan yaparak devam ediyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Ön yüzden trabzanımı yaptım. Bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir sonraki kutucuğa arka yüzden tam ortadaki ilmekten alarak ikili bir trabzan yapıyorum. Trabzanın üzerine batarak bir tane sık iğne yaptım. En sonda kalan boşluğa da ön yüzden trabzan yapıyoruz. Şöyle ortadaki ilmeği alıyorum ve buraya ikili bir trabzan yaptım. Zincirin üzerine de batarak bir tane sık iğne yapıyorum ve bu sıramı da tamamlamış oldum. Bir üst sıraya geçerken yine beyaz ipimle devam ediyorum. Her rengimizde iki sıra şeklinde örüyorduk. Şimdi üç tane zincir çekiyorum ve bu sırada birer ilmek atlayarak aralarda da bir zincir çekerek kutucuklarımızı yapıyoruz. Evet, modelimiz devam ettikçe böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.